Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Minecraft'ta SkyWars oynuyoruz. Haydi oyuna girelim. Arkadaşlar server'ın IP'sini vereceğim. Çok iyi map'ler var. Hileli adam yok. Az adam var ama. O elmas kılıç. Ho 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 ho. Eli kazandık arkadaşlar. Kesin elmas kılıcımız var çünkü. Bu elde bana hiç elmas kılıç çıkmadı. İlk defa elmas kılıç çıktı. Ama bizi öldürmesinler. Arkadaşlar öldürmesinler diye şöyle bir şey yapacağız. Korumalı gideceğiz. Şurayı kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar serverda çok Türk var. Mesela Oğuzhan. O demir varmış ya. Elmas kılıcımızı elimize alalım. Hani adam nerede?
On prend des œufs.
Hemen hemen çabuk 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 çabuk. Şu adam kartopu atar bize. Bakın arkadaşlar şurada bir adam görüyorum. <laughs> Atlarsam şuraya takılıp düşebilirim, ondan korkuyorum. Videonun da ağzına ederim. Oh be. Hadi. Öldüreceğiz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar arkadaki sesler kardeşim. İkinci bölümde böyle kardeşimin sesi falan gelmeyecek. Özür dilerim bundan dolayı.
Ne haldeyiz Oğuzhan? Oha! Hem kendim öldüm hem... Ama arkadaşlar bunu atacağım çünkü elmas kazmam çıktı. Bunu atacağım şeye, neydi onun adı, YouTube'a. Çünkü bir el yaptık. Görüşmek üzere.